Merhaba arkadaşlar. Renault Fluence aracımızın hız sabitleyici ve hız limitleyici özelliğinin e, nasıl kullanıldığını göstereceğim. Burada vitesin yanında e, iki kademeli bir düğme var. Üst tarafa bastığımız zaman e, hız limitleyiciyi açıyor. Yani aracı belli bir hızın üzerine çıkartamıyorsunuz veya uyarı veriyor. E, alt taraftaki düğmeye bastığınız zaman da hız sabitleyici açıyor. Düğmeye basıyoruz. E, şu anda mesela seksen kilometre hıza çıkalım. Sonra buradan e, direksiyonun solundaki artı tuşuna bastığımız zaman e, aracı seksen kilometrede sabitliyor ve kendisi gidiyor. Orada seksen olarak yazdı. E, kadranın üstünde de yeşil ışık yandı. E, bu şekilde sağ tarafta da hız sabitleyicinin e, yeşil küçük bir ışığı yandı hız regülatörü olarak. Ara sıra bu hızı geçersek bakın kırmızı ışık yanıyor şeyi geçtiğimiz için. Bunu bıraktığımız zaman e, oradan tekrar devam edebilmek için bu artıya basıyoruz. Hafızadaki hızına dönüyor araç. Ee, bazen yavaşlamamız veya ani hızlanmamız gerektiği durumlarda devreden vites değiştirirken devreden çıktığı zamanlarda tekrardan bu artı tuşuna basarak e, eski durumuna getiriyoruz. Veya hızı sabitlediğimiz hızdan biraz daha hızlandırmak istiyoruz. Mesela artıya basarak doksana ayarladık. Şimdi araç kendiliğinden ben gaza basmadan hızlandı ve o hızında şu anda devam ediyor. Bu hızı yine azaltabiliriz. Aynı şekilde e, buradaki düğmeden hız limitleyiciyi açtığımız zaman şimdi doksanda e, aracı doksana çıkartalım tekrardan. doksanda sabitledik. Şu anda orada doksan yazısı göründü. doksanın üzerine çıktığımız zaman kendi gaza basıp e, biraz fazla çıktığımız zaman araç kendiliğinden e, fren yapıyor ve geçmiyor. Bakın gördüğünüz gibi gaz şu anda sonuna kadar basılı olduğu halde e, gitmiyor. Bazı durumlarda gittiği zaman bile hani ekstradan yolun eğiminden dolayı falan giderse de sağ taraftaki kırmızı ışıklar yanıyor. Devreden çıkartmak için buradaki kadranı tekrar normal konumuna getiriyoruz ee, ve gidiyor. Çalışma şekli bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.